GasTech projesi, doğalgaz sayaçlarının uzaktan endeks okuma ve otomatik faturalandırma sistemini geliştiren milli ve yenilikçi bir teknolojidir. Türkiye'deki enerji teknolojileri Ar-Ge ekosistemi için stratejik bir proje olan GasTech I O T, yapay zeka, gömülü sistemler, veri analizi alanlarında yenilikçi çözümler üreterek ulusal teknolojik özgüven ve inovasyon kültürüne katkı sağlamaktadır. Yerli teknoloji ile ithal çözümlere bağımlılığı azaltmak, bilinçli tüketim davranışı geliştirmek, karbon ayak izini azaltarak ekonomik ve çevresel değer ortaya koymaya amaçlamaktadır. GasTech, Proje Fikir Ödülleri üçüncülük sahibi olmaya hak kazanmıştır.